Ve çevre duyarlılığı var. Değerli belediye başkanım, değerli milletvekili arkadaşım, belediye meclisimizin çok saygın üyeleri, sivil toplum örgütlerimizin ve meslek örgütlerimizin çok değerli başkanları, değerli burada Bandırma'nın tüm dokularının bulunması, iş dünyasından, emek dünyasından, milletvekillerinin, bürokratların burada bütün meslek örgütlerinde bulunması çok önemli. Çünkü çok önemli bir konuyu konuşuyoruz. Öncelikle bir gecikmemiz için Sayın Başkan'dan ve sizlerden özür diliyorum. Bugün Soma Komisyonu olarak biz bu Soma kazasının yaşandığı madene gitmek durumundaydık. Oradaydık. Ben oradan buraya katıldım. Bir yarım saat geciktim. Çok özür diliyorum hepinizden. Şimdi değerli arkadaşlarım, değerli milletvekilim de gelse iyi olacak. Bunları duymasını da istiyorum onun da. Sayın Öztaylan duyuyor mu acaba? Evet. Şimdi arkadaşlar, önce bir durum tespiti yapalım. Bakın. Ben 3 yıldan beri Ankara'da biraz da çevre duyarlı olan bir milletvekili olarak hep şunu söyledim. Bakın. Gönen Çayı'nda kaplumbağalar ölüyor. Yılanlar ölüyor Gönen Çayı'nda. Ve bununla ilgili Balıkesir günleri yapılırken Ankara Hipodrom'da kürsüde ben o gün Gönen'de yapılan protestonun yankılarını, yani Gönen Çayı'ndan zehir akan, dikkatinizi çekiyorum, kaplumbağaların öldüğü bir Gönen Çayı'ndan bu ızdırabı meclisin dikkatini çekmek için kürsüdeydim o gün. Şöyle Balıkesir'e bir tespit yapalım. İnsan sağlığı, çevre sağlığı açısından bir durum tespiti yapalım. Bakın, Balıkesir'e Allah çok önemli nimetler vermiş arkadaşlar. Öyle bir coğrafyada yaşıyoruz ki ilimizin bir sınırı Altınova, Ayvalık Altınova'dan bir sınırımız Marmara Adası Tekirdağ sınırlarındayız. Böylesine bir coğrafyadayız. Bakın, Ege bölgesi dünyanın, Türkiye'nin en önemli turizm merkezleriyle dolu ve orada Kaz Dağları gibi bir dünya mirası, coğrafi mirasımız var. Hemen eteklerinde de Antandros gibi çok önemli bir antik kent var. Ve bu antik kentin kurucuları, Roma İmparatorluğu'nun kurucuları buradan gitmişler. Antandros'tan. Gelelim Güney Marmara'ya. Burada da Avrupa A sınıfı bir diplomalı bir cennetimiz var. Kuş cenneti var. Manyas Gölü'müz var burada. Ve iki tane çok önemli antik kentimiz var. Kizikos ve Daktyleion biliyorsunuz. Ve hemen dibinde de işte Kapıdağ Yarımadası gibi sadece Balıkesir'in değil dünya coğrafyasının çok önemli bir coğrafi merkezi var. Endemik bitkiler bakımından dünyanın ender topraklarından bir tanesi. Endemik bitki de biliyorsunuz hepiniz. Sadece Kapıdağ'a özgü yetişen bir bitki. Dünyanın başka yerinde yetişmiyor. Sağ tarafında Bandırma Körfezi, sol tarafında Erdek Körfezi. Bandırma Körfezi'nde bugün denize giren var mı arkadaşlar?
Bir bakın Bandırma'ya. Çocukluğumuzda o hani İstanbul'dan gemi geldiğinde yanaşıp Bandırmalı insanların paraları atıp Bandırma iskelesinden dalıp oradaki roman çocuklarıyla bizim çocuklarımızın o pırıl pırıl deniz içinde parayı yakaladıkları ben çok iyi biliyorum. Çok iyi hatırlıyorum. Ben de dalıyordum çünkü. Ve yine Gönen Çayı'ndan karşıya geçerken traktörlerle, at arabalarıyla bir taraftan yüzerdik o Gönen Çayı'nda, bir taraftan su içerdik çocukluğumuzda. Pırıl pırıl akan bir Gönen Çayı. Gönen Çayı nedir? Kaz Dağları'ndan doğup arkadaşlar bütün Balıkesir topraklarını kat edip Güney Marmara'da denizle buluşan ve bu bölgenin en önemli sulak alanı. Ve aynı zamanda Tahirova, Gönen Kuş, Manyas Kuş Cenneti'nden su, göç yollarının istasyonu şu anda. Orası da sulak alan olarak korumaya alındı. Biraz da bizim çabalarımızla alındı. Gerçi bizim köydeki avcılar, ben de Gönen Çayı'nın denize döküldüğü köyde doğdum büyüdüm. Musakçı köyü biliyorsunuz. Mahallemiz oldu şimdi. Hatta köylüler beni, ya senin yüzünden sazları yakamıyoruz, senin yüzünden avlanamıyoruz, kuş avlayamıyoruz, bu köye gelme dediler bana. Niye sulak alanı aldırdık diye. Şimdi de tabii bu dediğim 6-7 yıl önce oldu. Şu anda bize dua ediyorlar. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii biz bir siyasetçi olarak insanların önceliklerini biliyorum. Evet, insanların birinci önceliği tabii ki biliyorsunuz evrensel insan haklarında birinci kuşak haklar insanların yaşam hakkıdır. Sağlıklı bir çevrede yaşam hakkıdır. Yani bütün dünyanın evrensel hukukunda insanların birinci hakkı yaşam hakkı olarak tanımlanır. İkinci hakları eğitim hakkı, sağlık hakkı, üçüncü kuşak haklar olarak da biliyorsunuz sendikal haklar ve çevre hakları geliyor. Ama bunların hepsi evrensel insan hakları standartlarında bütün dünyanın başta Birleşmiş Milletler'in arkasından Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin kabul ettiği standartlar. Şimdi Bandırma'mızda bu planlara bakıyorum ben, planların planlanma süreciyle ilgili arkadaşımız çok güzel bir eleştiri getirdi. Ya bizde her şey tersinden başlıyor. Adam yapmış planı, asker çıkarmış. Bana diyor ki ondan sonra, siz bunu ne düşünüyorsunuz? Arkadaşlar bunun tersinden başlaması gerekiyor. Balıkesir 1/100 binlik planı yapılıyor. Balıkesir'in neresi turizm alanı olacak, neresi sanayi alanı olacak, neresi tarım alanı olacak, bunu en iyi kim bilir? Benim burada Ticaret Odası Başkanı bilir, Borsa Başkanı bilir, Ziraat Odası Başkanı bilir, Mimar Odası bilir, şehir plancıları bilir, efendim iş adamı arkadaşlarım bilir, köylüler bilir, biz biliriz, bölgenin siyasetçileri var. Arkadaşlar bir şeyler tersten gidiyor bizde.
Bunun planlama aşaması, yani taslak aşamasının öncesinde bunların burada tartışılması gerekiyor. Yapılmadı. Şimdi geldik biz, işte bu sanayi alanı bize büyük geliyor, küçük geliyor, dar geliyor, bol geliyor. Aa işte bu olsa mıydı gibi haklı olarak arkadaşlarımızın şikayetleri var. Ve birçok arkadaşımız yerler satıldı. Evet, 10 bin liradan başladı, 40 bin liraya kadar, 80 bin liraya kadar çıktığı söyleniyor. Sayın Ustayla benim orada bir dönüm yerim yok bilesiniz. Benim köyüm Sula Kanal'da kalıyor arkadaşlar.
Ailenin var,
Benim Musakçı sınırına kadar gelmiyor.
Ailenin var, merak etme kimse.
Benim topraklarım Allah şükür ben satmadım duruyor. Sayın Öztaylan'la böyle mecliste de bir diyalogumuz oldu. Bakın arkadaşlar. Ben buradan huzurlarınızda Sayın Milletvekilimi kutlamak istiyorum. Bir yanlışı da şurada düzelttik biz bakın. Bir zeytin yasası vardı arkadaşlar. Hazırlamış maden lobileri, altın avcıları, o gözü dönmüş rantçılar Balıkesir'in bölgenin şeylerine göz dikmişler. Altı biliyorsunuz Kaz Dağları'nın altını üstüne getirdiler. Bütün bölgeleri talan ediyorlar ve az önce Soma madenindeki o maden çıktıktan sonraki rezilliği size göstermek isterdim. Binlerce dönüm alanın çoraklaştığını size göstermek isterdim. Ve zeytin yasası geldi. Bölge insanı istemiyor, hiç kimse istemiyor. Ve biz bunu sağ olsun onun da desteğiyle biz tabii muhalefet ettik. Bütün zeytin kooperatiflerimizle birlikte bölgelerde toplantılar yaptık. Ve arkadaşlar zeytin yasası nerede görüşüldü mecliste? Enerji Komisyonu'nda görüşülüyor. Ve biz sonra bizim ısrarlarımızla Tarım Komisyonu'na geldi ve bizim de haklı itirazlarımızla, yani muhalefet olsun diye değil ama, ve bu haklı itirazımız değerli milletvekilimiz de Balıkesir'de zeytinin topraklarının bir evladı olarak destek verdi ve durdurduk. Şimdi bakın, bazı şeyleri durdurmak mümkün. Sizin haklılığınız sizin güçlülüğünüzden geliyor. Yani eğer haklıysanız, gerekçeleriniz doğruysa bunun karşısında kimsenin durması mümkün değil. Biz bu bölgeyi, demin başkanım söyledi, sanki şu anda İzmit'te, Dilovası'nda, Gebze'de siz İzmitler mi yaşıyor zannediyorsunuz? Kim o toprakları rantına yapıyor? O İzmit Körfezi kime teslim edildi? Kimin rantına teslim edildi? Kime kurban edildi? Burada bir panelde Haydar Akar, Kocaeli Milletvekilimizin sözleri için benim kulaklarımda çınlıyor. Ey Bandırmalılar dedi. Sanayileşme kararı verirken gelin İzmit Körfezi'ni gezin. Gebze'yi gezin, Dilovası'nı gezin. Görün bizim yaşadıklarımızı ve bölgenizi ona göre planlayın. Arkadaşlar, evet sanayileşelim. Tabii insanların sağlıklı bir çevrede mutlu yaşamakları var, refah içerisinde yaşamakları var. Ve refah içinde yaşamak için de elbette ki de sanayi de lazım tabii ki. Buna da itirazımız yok. Ama nerede bir sanayi? Burası zorunlu mudur?
Burada mecbur muyuz burada bir sanayi oluşturmaya? Ama ne yazık ki fiili durumlarda oluştu. İşte Erdek Körfezi'nde hemen karşımızda doğalgaz çevrim santrali kuruldu. İkincisi de kurulmak üzere herhalde. Kuruluyor değil mi başkanım? İkinci doğalgaz çevrim santrali. Ben bununla ilgili Çevre Bakanlığı'na oradaki çevrim santralinin Erdek Körfezi'nin suyunu ne kadar ısıttığı konusunu sordum. Bununla ilgili cevap vermediler. Yani Erdek Körfezi'nin ekolojik dengesini, Erdek Körfezi Türkiye'nin ilk turizm merkezlerinden olduğunu, oradaki kapıdan önemine binaen burada yapılacak ikinci bir çevrim santralinin Erdek Körfezi'ndeki su ısınmasına ne kadar etki edeceğini, oradaki canlı yaşamını ne kadar etkileyeceğini, oradaki sualtı yaşamını nasıl etkileyeceğini merak ediyorum diye sorduğumda bunun cevabını vermediler bana. Ama biliyorum ki balıkçılarımızdan biz artık denizimizde balık değil salya tutuyoruz dediklerini sizler de basından okumuşsunuzdur. Şimdi burada hakikaten çok Bandırma olarak, bölge olarak sadece bugünün değil, geleceğin Türkiye'sinin çok önemli bir aşamasındayız arkadaşlar. Oradaki şu anda işte Çolakoğlu'nun bir takım firmaların yerler topladıklarını biliyoruz ama bir çivi çakılmadı. Biz bununla ilgili değerli belediye başkanımızla birlikte Çevre Bakanlığı'na gittik. Duyuyoruz tabii basından. Ben de bir şey okumuştum. Bu bölgede bırakın montaja dayalı bir sanayiyi, kimyasal özel ihtisas alanı, kimyasal, tehlikeli kimyasal özel ihtisas alanı, sanayi bölgesi olarak buranın planlanacağını duymuştum. Bunun üzerine telefon açtım. Bu Kimya Sanayicileri Odası Genel Başkanı'na telefon açtım. Bana önce bilgi vermek istemedi. Ben de şöyle söyledim. Dedim ki Sayın Başkan, ben CHP'nin Balıkesir milletvekiliyim. Ben size yardım etmek için arıyorum. Yani eğer iyi bir şey yapacaksak birlikte yapalım. Biz de size yardımcı olalım. Bunun bilgisini dahi vermiyorlar arkadaşlar. Ve sonra Çevre Bakanlığı'na gittik. Değerli başkanla bunları paylaştık. Gittik daire başkanıyla görüştüğümüzde ben tabii ki bu alanı görünce hemen isyan ettim. Dedim böyle bir şey olamaz. Biz o bölgede bunu kabul etmeyiz. Biz böyle bir şey istemiyoruz. Biz o bölgeyi ayağa kaldırırız. O köylüler isyan ederler. Bandırma bunu kabul etmez şeklinde. Ve tabii daha sonra başkanla devreye girince, Şerafettin Bey de devreye girince ben sustum ve ondan sonra bizim taleplerimizin çok bazı bölümlerinde değiştirmek durumunda kaldılar. Tabii Bandırmamız, biz tabii ki gelişmesini, Balıkesir'in değil sadece Güney Marmara'nın en önemli çekim merkezine doğru gittiğini de görüyoruz. Eğer burada bir sanayileşme zorluğu ise ben isterim ki Erdek Körfezimiz, Erdek Turizm Merkezi olarak bundan hiçbir şekilde etkilenmez. Ben isterim ki Kapıdağ'ımız bundan hiçbir şekilde etkilenmez. Ben isterim ki bölgemdeki insanlar hiçbir şekilde sağlıkları sebebiyle Uludağ Üniversitesi'nde en fazla kanser tedavisi gören bir bölgenin milletvekili ve evladı olmak istemiyorum. Ama biliyorum ki, bakın arkadaşlar, şu anda çevre yasası zorunlu kılıyor. Gönen'in bütün arıtması arıtılmadan Gönen çayına akıyor. Gönen'deki darı sanayi zorunlu olmasına rağmen, arıtarak suyu akıtmasına rağmen bir tane arıtmadan salıyor. Ve yine Özsusan Gönen'deki fabrikaların tümü arıtmadan suları Gönen Ovası'na şeye salıyor, çayına salıyor. Ve kuş cenneti tehdit altında, işte var olan örneğiyle Gönen çayı da öyle, siz emin olabilirsiniz. Sanayici burada taahhüt bile verse, emin olun 10 sene sonra Erdek Körfezi'nde denize giremeyeceksiniz. Bunu buradan tarihe not olsun diye düşüyorum. Sanayici iş adamlarımızı uyarıyorum. Bakın, Bandırma Körfezi'nde nasıl bugün bir tek Allah'ın kulu denize giremiyor ise, yakın bir gelecekte Erdek Körfezi'nde kimse denize giremeyecek. Bu kadar iddialı söylüyorum. Çünkü bizim sanayicimiz değişik faktörlerle, yok ulaşım pahalı, giderlerin pahalı olması, gelirlerin çok olması, rekabet edemiyoruz, şunu yapamıyoruz, bunu yapamıyoruz, arıtmasını çalıştırmıyor arkadaşlar. Arıtma yapmıyor. Böylesine bir durum var maalesef. İşte Elincik bölgemizin en fazla en iyi üzümünü yetiştiren, en iyi zeytinini yetiştiren bizim tarihi bir yerimiz değil miydi? Ne oldu Elincik'in zeytinlerine, bağlarına, bahçelerine? Kaldı mı arkadaşlar? Kalmadı.